Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elham Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Fil evvelin vel ahirin ve fil melel ala ila yevmiddin. Rabbi yessir ve la tuasir, Rabbi temmin bil hayr. Şahı Nakşibendi Hazretleri ve aşk şarabı. Şahı Nakşibend Muhammed Muhyiddin Kıdısar'la son deminde Hazreti Ezrail, Ezrail güzel bir surette sağ tarafa baş ucundan geldiğinde Hazreti Şeyh kalbindeki nur ile o büyük meleğe teheccüh eder. Edince, bakınca Hazreti Ezrail yanaş, yanaşamadı ve nurun şiddetinden uzaklaştı. Sol tarafından, ayak tarafından, yukarıdan, hülasa hangi cihetten geldiyse Hazreti Şah yanaşamadı. Allahu Teala müracaat ederek, Ya Rabbi, bu kulunu ne kadar bu, kulu, bu kuluna ne kadar sevmiş ve ne kadar kutsi nur ile ikram etmişsin. Vazife yapmaktan aciz kaldım. Hafiften Hazreti Ezrail'e bildirildi ki, o benim çok aşıkımdır. Cennete var, bir gül al. O gülün üzerine ismimi Allah diye yaz ve arş-ı âlâdan ona karşı tut. Hazreti Ezrail böyle yapınca Hazreti Şeyh'in kutsi ruhu cennetten gülünün üzerine yapış, yazılmış Allah ismine uçtu. Onun için Hatme-i Şerif'teki bir ismi de Aşık-ı Mani Hüda diye zikretmiştir. Hakkın rızasını almak istersen, aşk deryasına girmek istersen, nefis ve, şeytan, nefis ve şeytanın belini kırmak istersen, bir kamil üstada gelmezsen olmaz, olmaz, olmaz. Ve ahir davana velhamdülillahi rabbil alemin.